Tam 5 ay oldu soru önergesini vereli. Önerge burada. Cevap yok. İçişleri Bakanlığı'na dedim ki, Suriye'de bir terör örgütü üyesi bir isim Türkiye'ye geldi mi? Türkiye'de yüksek miktar paralarla yatırım yaptı mı? Ona Türk vatandaşlığı verildi mi? Türk vatandaşlığı verilen bu kişi Interpol tarafından terörist olduğu gerekçesiyle bütün dünyada aranıyor mu? Ve birkaç ay önce söz konusu kişi Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyorken sınırı geçip Dubai'ye gitti mi? Ve Dubai'de yakalanıp cezaevine kondu mu? Hiçbirisine cevap yok. Ben bunların hepsinin cevabını biliyorum. Ve bilgi nereden geldi biliyor musunuz? Fransa'daki bir başka teröristin verdiği ifadeden. Ama İçişleri Bakanlığı buna cevap vermiyor, veremiyor. Tabii şüpheler devam ediyor. Acaba başkaları da var mı? Yine geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı resmi bir açıklama yaptı. Meğer Ankara'da bir aile bir vatandaşımızı katletmiş, sonra da Suriye'ye geçmiş ve Suriye'de yapılan bir operasyonda bir kısmı ölü, bir kısmı sağ ele geçirilmiş. Peki bu kadarla mı bırakacağız? Yani ne güzel oldu. Türkiye sınır ötesi bir operasyon yaptı ve neticesinde de suçluları yakaladı, bir kısmı da öldürüldü operasyon esnasında deyip kapatacak mıyız? Hayır. Çok ciddi soru işaretleri barındıran bir süreçle karşı karşıyayız. Gelen bilgilere göre 14 kişilik bir aile Fransa'dan Türkiye'ye geliyor. Ve bunlar IŞİD üyesi veya DAEŞ üyesi. Peki bu aileye nasıl vize verildi? Fransa'dan Türkiye'ye hangi gerekçeyle geldiler? Turist olarak gelmedikleri belli uzun süredir. Türkiye'nin değişik vilayetlerinde dolaşıp Ankara'ya yerleşmişler. Belli ki oturum verilmiş. Temel soru şu. Acaba Fransa'daki bu DAEŞ üyesi 14 kişilik aile Türkiye'ye geri kabul anlaşmasıyla mı alındı? Başka türlü bir izahı yok çünkü. Yani DAEŞ üyesi olacak, Fransa'dan Türkiye'ye gelecek ve Türkiye'nin bu aileyle ilgili bir fikri, bir bilgisi olmayacak ve oturum verilecek bunlara. Çok ciddi soru işareti. İkincisi, bu aile Türkiye'nin değişik vilayetlerinde dolaşıp Ankara'ya yerleşiyor. Ve nihayetinde geçtiğimiz günlerde arabasını kiraladığı bir vatandaşımızı katlediyor. Nasıl oluyor bu? Nasıl öngöremiyorsunuz? Nasıl engelleyemiyorsunuz? Ve milyonlarca sığınmacı içerisinde acaba bu kafada, bu anlayışta olan başkaları da var mı?
Ve aile belli ki çok profesyonel. Bu cinayeti işledikten sonra, bu katliamı gerçekleştirdikten sonra Suriye sınırına kadar elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Ve Hatay'dan çıkış yapıyor. Hani bizim sınır güvenliğimiz vardı? Hani sınırlarda kuş uçmuyordu? Ne oldu? Girerken artık elek gibi olmuş sınırlarımızdan herkes giriyor. Meğer çıkış da öyleymiş. Belli ki bunlar giriş çıkış da yapıyor aynı zamanda. Ve sonra olay ortaya çıkınca Suriye'deki birliklerimiz, istihbarat teşkilatımız gerekli operasyonu yapıyor. Buraya kadar tamam da bu aile Türkiye'ye nasıl geldi? Geri kabul anlaşmasıyla mı geldi? Nasıl kabul ettiniz? IŞİD üyesi 14 kişilik bir aileyi Ankara'nın göbeğinde kim ikamet verdi ve oturtturdu? Neden haberiniz yok? Bunun gibi başkaları da var mı acaba? Ve bu aile bir katliamı gerçekleştirip ta Ankara'dan Hatay'a kadar bu kadar yolu güvenli bir şekilde nasıl gitti? Kimse hesap sormadı mı bu cinayetin ardından bu 14 kişiye sen neredesin, nereye gidiyorsun diye? Öngörmedi mi, fark etmedi mi, denetleyemedi mi? Peki sınırdan nasıl geçti? Hani kuş uçmayan sınırlarımız vardı bizim. Ne oldu? Bu 14 kişi elini kolunu sallaya sallaya sınırdan bu kadar rahat geçebiliyorsa başka terör örgütü üyeleri de geçebiliyor mu? PKK mesela, PYD, YPG mesela, diğer radikal unsurlar mesela. Bunların hiçbirisinin cevabı yok. Dolayısıyla Türkiye'de bu yaşanan vahim olayın bütün ayrıntılarıyla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın kamuoyuna makul, izah edici, yeterince ve zamanında bir açıklama yapma mecburiyeti var ve milletin kafasında, gönlünde var olan bu kuşkuları giderme mecburiyeti var. Acaba biz güvensiz bir atmosferde mi yaşıyoruz? Kimilerinin dediği gibi 5 milyon, bizim hesaplarımıza göre 8-10 milyon civarındaki sığınmacıların içinde hala acaba bilemediğimiz radikal örgütlerin veya unsurların uzantıları var mı?